Leverkusen toplu, Dortmund topsuz oyun. Leverkusen Andrich'i bekleştirip iki dört dört oyun kuruyor. Dortmund birebir takiple önde baskı yapıyor. Tillman merkeze gelince stoper takip edemiyor ve Leverkusen oyun kurabiliyor. Dortmund beş üç iki karşılıyor. Leverkusen Hofmann ve Poku ile genişlik verip Grimaldo ve Tillman'ı iç koridorlarda tutuyor. Garcia'yı stoperleştirip içteki oyuncuları geri çekip rakibi çekmeye çalışıyor ve Maza önde açılan alanlara koşuları atıp top taşıyor. Aynı şekilde Schick'i geri çekip içteki oyuncuları arkaya koşturmaya çalışıyorlar. Leverkusen topsuz, Dortmund toplu oyun. Leverkusen kanat bekleri rakip kanat bekleri çıkartarak önde birebir baskı yapıyor. Dortmund Brandt'ı geri çekip stoperin alan açmamak için takibi bırakmasıyla oyun kuruyor. Böyle olunca Leverkusen sekizleri kayma yapıp tersteki sekizi boş bırakıyor ve geride artı bir kalıyor. Dortmund tersteki sekizi ileri itip önde eşitlik sağlayabilir ve Adeyemi'ye diagonal vurabilirdi. Dortmund sağ stoperi bekleştirip iki üç beş oyun kuruyor. Kendi solundan Guirassy'yi geri çekip rakip stoperi çekmeye ve Adeyemi'yi arkaya sarkıtmaya çalışıyorlar. Dortmund üç iki beş diziliyor. Leverkusen beş dört bir karşılıyor. Dortmund geride artı iki olduğu için hatlar arasında efektif olamıyor. Bu yüzden tersi atak yönü değiştirip kanat bek ile çizgiye inip orta deniyorlar. Duran top. Dortmund ikinci bölgenin sonlarından frikik kullanırken merkezde bir, kutuda sekiz oyuncu tuttu. Leverkusen barajda bir oyuncu tutup kalan oyuncuları geride tuttu. Dortmund iki oyuncusunu geri çekip rakibin savunma çizgisini bozmaya çalışıp ileri koşan oyuncularına orta açtı ve Anselmino golü attı. Aynı şekilde dakika elli dokuzda Guirassy ile çok net pozisyon buldular. İkinci yarı Dortmund toplu. Dortmund rakibin birebir baskısını Anselmino'yu bekleştirip ve savunma ile merkez hattının arasını açıp altının tek pasıyla baskıyı geldiği yerden kırdı ve Brandt'ın geriye yaklaşması sayesinde stoper öne çıkamayınca merkezdeki artı biri ile top taşıdı. Dortmund üç dört üç dizilip sekizleri geriye yaklaştırdı. Soldan top taşırken Fabio Silva ile merkezde açılan alandan top aldı ve terste kat edip açılan ortada Adeyemi ile golü buldular. Bade takımı merkezde sayısal avantajlı olmasına rağmen ve eşleşmede avantajlı olmasına rağmen Adeyemi'ye kafa vurdurdu. Aynı şekilde Silva'nın bağlantı olmasıyla Brandt'ı karşı karşıya pozisyona soktular. Leverkusen toplu. Leverkusen topu Poku'ya oynayıp onun birebir de çizgiye inmesiyle savunmayı ileri itti ve Tillman'ın içe koşusuyla savunmayı itip arkaya çevrilen topta Hofmann ile direğe takıldılar. Leverkusen beş dört bir savunmasına karşı iki üç beş dizilip iç koridordaki Grimaldo sayesinde rakip merkeze hattı daralttı ve çizgiye top oynadı. Asist bölgesine sarkan oyuncu olmamasına rağmen Dortmund savunması kayma yapınca arkada Kofane Schlotterbeck ile birebir kaldı ve Maza'nın ortasında golü attı.